Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir oyun olan Kafa Topu ikiyi oynuyoruz. Ve arkadaşlar ee, size bir şey gösteriyorum. Şampiyonlar bir, birinci ligdeyim. Şöyle arkadaşlar, ilk oyun yüklediğinizde amatör üç, sonra iki, sonra bir, sonra yıldızlar üç, iki, bir, profesyoneller, süper, sonra şampiyonlar geliyor. Şampiyonlar üç, iki, bir, daha da yok. Ben birdeyim şu an arkadaşlar. Ama daha yeni geçtim. Bugün geçtik. Videodan önce geçtim. Öyle arkadaşlar. Son şeydeyim. Elmasım bayağı çaldı. Ödül veriyor çünkü her geçtiğin şeyde. altı yüz elmas falan kazandım falan. Şimdi bir arkadaşımız geldi. Bu arada bu karakteri biraz önce çıkardım. Ee, hop. İyi bir karakter biliyorum. Çünkü oynamışlığım var. Ama arkadaşımızın interneti biraz kötü olduğu için ne olduğu belli değil oyun şu an. Ben sadece ama böyle de oynanmaz ki. Oo! Adam hile. Evet arkadaşlar, bir golümüzü attık. Evet arkadaşlar, şu an kazanıyoruz. Hop hop bam. Gol. Attım. Abi. Evet. Şu an kazanıyoruz. Arkadaşlar e, size bir for, e, oyun duyurusu yapıyorum, yani video duyurusu çektim. E, bunu da önceden çektim yani. Ben bunları çok önceden çekiyorum, editleyip YouTube'a yüklüyorum falan öyle. Bunları falan yani çektiğimde attığım zaman aynı olmuyor. Aynı gün falan olmuyor. Ya da iki üç gün farklı olmuyor. Yani bayağı önce oluyor. Ya bayağı önce dedim de bir hafta, iki hafta belki de öyle önce oluyor. Gol yedik. Neyse. Biliyorsunuz yakın tarihlerde Fortnite'ın yeni sezonu yani eventi de gerçekleşti. Fortnite'ın eventini e, videoya aldım arkadaşlar. Oynadık falan. üç boyutlu güzel bir eventti. Videoya aldım. En, en yakın zamanda paylaşmayı da düşünüyorum. Bu arada kırk geldik. Şimdi reklam olacağı için biraz sonra görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, geri geldik. Ee, top şey olmuş. Ee, gol atınca olan şey. Bir maç daha oynayalım. Ben bu karakteri çok seviyorum. Bir de Kızgın Ronaldo'mu çok seviyorum. Messi'yi de çok seviyorum. Yani o genelde bu üç karakterle oynarım herhalde diye düşünüyorum. İlerleyen ama e, son aşama ya da iki aşama var. Yani ben otuzuncu o yıldız geliyor yani. Onlarda yirmi bir mi yirmi iki mi neyim? Onun kırka kadar gidiyor arkadaşlar. O da kırktan sonra devam etmiyor karakterler için ve böyle eşyalar için devam etmiyor. Ben şu an yirminciyim. Bu yirminci şeyi. E, Ronaldo falan e, on dokuz mu? on dokuzun şey miydi? Evet. Onun şeydi, pardon. Onun efsanevileriydi. Ben kırktan bir efsanevi çıkardım. Evet. kırkıncı level olunca oynayabileceğim onunla. Şu an oynayamıyorum. Bir sürü karakter geldi. Çünkü bazı şey turnuvalardan falan gelebiliyor. Paketlerden çıkabiliyor falan. Ama onları açmak için e, level'larınızın level'da işte, işte ihtiyacınız var. Level'lar için de öyle işte. Arkadaşlar şu an arkadaşımızı ezdik. Bildiğiniz ezdik. Of, büyük büyük topla da gol yiyen de ne bileyim ama. Bu arada arkadaşlar güzel bir maç sergiliyorduk derken gol yedim. Güzel güzel. Arkadaşlar videoları çok atamıyorum. Özür dilerim bundan dolayı. Ee, videolar atamıyorum. Çünkü e, hani, çekiyorum bazen olmuyor. Mesela geçen Fortnite videosu çekiyordum sadece gameplay. Bu arada arkadaşlar e, Fortnite dediğim gibi çok yakında geliyor. Haberiniz pusuda olun. Instagram'dan e, da beni takip edin ki e, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram'a Instagram aşağıdaki linkten bulabilirsiniz. Zaten şu anda çıkmıştır. E, görünüyordur ekranda sizin. Evet arkadaşlar, bu maçımız daha bitti. Bunda da kazandık ve otuz dokuzuncu sıraya oturduk. Şimdi reklam geleceği için iki dakikaya görüşürüz. Evet arkadaşlar, geri geldik. Ee, Son, son maç ya da son iki, son ikinci maç arkadaşlar. Bakalım yeni arkadaşımızı yenebilecek miyiz? Ee, şu an iyi bir taktik uygulamıyor. Ama şu an eks, hızlıca özel güçlerini harcaması kötü. Ve neden böyle çok bazı bunu genelde böyle kaybeden adamlar yapar hani gol yememek için ya da ben bazenleri turnuvada böyle son level'ları aşmış böyle otuz kırk level olmuş. Adam çok iyi oynuyor. Mecbur e, son saniye berabere ya da ben kazanıyorum bir puanla falan. O zaman savunma amaçlı kalemde yapıyorum. Ama bu adam her yerde yapıyor nedense. Böyle adamlar çok görmedim yani ben de yani görüyorum ama bu kadar da zıplayanı da ilk defa gördüm. Bir de gülüyor. Abi adamca oynasana. Aa, öyle yersin. İki gol. O iki gol gücümü kullandım. Saymadı. Hop. Gol, bir tane daha gol atmıştım ama e, adam özel gücünü kullandı yine. Hop. Şak. Gol. Arkadaşlar şu büyük kafayımız. Oha! Oha! Çok şanslısın diyor. Yani şanslıyız da. Abi o adamca oynamadın ama yine de hakkımla ve zıplama zıplamayla o kadar özel güç kullanmana rağmen yeniyorum ben seni. Yeneceğim yani. O, aramızda çok puan yok. Her an son saniye bile atabilirim yani. Oh. Çünkü ben turnuvada son saniyede gol yemiş adamım ya. Son iki, iki saniye olsa kazanacaktım ya belki de. Evet arkadaşlar. Son maçımıza giriyoruz. Bu arada arkadaşlar cezalı şey yapıyordum. Arkadaşlar bu arada nadir karakter bende var mı? Sanırım vardı. Çıkarmıştım geçen. Ee, son level'ına ulaşmış şey, yeni desen gibi bir şey geliyor yani altıncı seviyeden sonra karakter. Hop. Ah. <laughs> Arkadaşlar bir tane maçını kaybettik şu an. Cezası e, sıradan bir paket. E, bunu da kaybedersem iki tane sıradan paket. Bir tane daha maç yapar. Onu da kaybedersem bir tane nadir paket. Öyle gidiyor arkadaşlar. E, cezalı şeyleri daha çok istiyorsanız Ee, mesela ne, ne yapalım? Cezaları yazın. Ona göre ben de evet hayır diyeyim. Ama böyle şey olsun. E, hani oyun oyun parasıyla falan olsun. Çünkü oyunla para yatırmak saçma arkadaşlar bana göre. Ondan dolayı. Ah, abi yedim ya. Şöyle yapalım. Pam. Abi abi işte bu. Gol. Gol gol gol. Gol. Gol abi abi gol. Abi iki tane sıradan paket yemek istemiyorum. Elmaslar biriktiriyorum çünkü. Onun için. Bu arada düşme diye bir şey var. Liglerden düşme diye bir şey var arkadaşlar. Bir şeye bir bölüm var. Oraya giremezsiniz. E, alt lige düşüyorsunuz. Sonra tekrar yükselebiliyorsunuz. Yani gerçek futbolda oynayanlar, şey izleyenler falan bilir. E, herhalde bu videoyu o Fortnite eventinden önce atarım diye düşünüyorum. Ama atmazsam da e, aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Attıysam bunu sonra attıysam aşağıdaki linkten izleyebilirsiniz. Şu yukarıda i butonunu da koyacağım. Orayı da oradan da bulabilirsiniz. Bu arada kazanıyoruz arkadaşlar. E, iki fark var. Alamaz bence. Al, aha. Arkadaşlar bir saniye, bir fark alamadı. Evet arkadaşlar, maçımız yine bitti. Bakın şuraya gelemezsiniz. Şu an otuz altıncıyım ben. Düşme bölgesi yirmi dörde kadar çıkmam lazım. yirmi dördüncü arkadaşımız yirmi puan. Kolay. Ben daha üç puanmışım. Az yani. Çünkü üç maç. Arkadaşlar konuşurken geldi bir anda reklam. Durdurmak zorunda kaldım. Neyse, cezamız bir tane sıradan paket. Onu yaptıktan sonra e, o gol basket falan diye bir şey de geldi. Evet, şimdi geliyoruz. Bir tane sıradan paketimizi açıyoruz. Tık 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 tık. Sıradan paketimizde gözü pekten geldi. Böyle bir tane turuncu beremiz tamamlandı. Bu videodan bu kadardı arkadaşlar. Daha çok bu arada hediye gelmiş. Oo, muhafız gelmiş. Sizlerle bir karakter daha açıyoruz arkadaşlar. Ee, bakalım ee, kırk sekiz oldu. Demek ki önceden açmışım birkaç tane. Evet arkadaşlar, bir tane de efsanevimiz var. Onunla kapatalım hatta videoyu.
Bir hediye daha var. O başka bir zaman kullanılacak bir şey. Bu videodan bu kadardı. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma like atıp abone olmayı, hala abone olmadıysanız o kadar yani uğraşıyoruz. Yani uğraşıyorum. Editini yap, bilmem neyi yap filan. Hala e, abone olmadıysanız ve like atmadıysanız lütfen like atıp aşağıdan Instagram'ıma gelebilirsiniz. Twitch, e, Twitch'ime de katılabilirsiniz. E, Twitch yayınlarına başlarız biraz da büyüyünce. Çünkü e, daha az kişiyiz. Bu arada şunları, koleksiyonları da bitiriyoruz yani bazı şeyleri. Mesela bunun son şeyindeyiz. Bunun son şeylerinde bu bitmiş. Şampiyon ligine geldik çünkü. Yıldızlardan, profesyonelden, süperden şampiyona geldik arkadaşlar. Bu videodan da bu kadardı. Hepinize teşekkürler. Tekrardan diyorum, kanalıma like atıp abone olmayı ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Can.